Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından tekrardan karşınızdayım. Merak edenler oldu, arayan soranlar oldu, mesaj atanlar oldu. Hepsine teşekkür ediyorum. Çok şükür iyiyim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Antalya'dan Bartın'a geçiş yaptım. Sonrasında iki gün elektrikler sürekli kesik kaldı. Ardından bir gün komple Turkcell şebekesi çöktü. Sonrasında da yan odaya transfer vardı. Baca yapımı falan oldu. Onlarla uğraşıldı. Gürültüden video atamadım. Biraz da dinlenmiş oldum açıkçası. Merak edenlere şimdiden teşekkür ediyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir haftadır da duvarları bitireceğiz. Onu bekliyorum, videoda bitiririm diye hiç ellemedim. Giremedim de, çok aktif de e, savaş atamadım. Gördüğünüz gibi Titan bire düştük. Bu videoda hem tekrardan Efsane Lig'e geri çıkacağız, hem de şampiyona iki level birden atacağız. Son bir seviyesi kaldı. Laboratuvar da bitti. Tam anlamıyla bitti diyebiliriz köy. Düzendeki Emre yazısında Blueprint'teki arkadaşlardan biri yazmış. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçiş yapalım. iki saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncel Clash of Clans haberleri içinse kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz ve videoya başlıyoruz. İyi seyirler. İlk olarak şu son üç duvarı bitirmekle başlayalım. Şuradan birinci, şöyle ikinci, şurayı da iksirle bitirelim. Ve sadece yükseltilmesi gereken şampiyon kaldı. Hemen buna da levellerini basalım. Tüccar amcamızdan kahramanlar kitabı alacağım. Şöyle otuz üçe gönderdim. Bir tur yükselttim. Tüccara geldim. beş yüz elmasa. Sonra otuz beş buradan toplasak. Ben kara iksir ürünü var zannediyorum. Kara iksir ürünümüz yokmuş. Bakalım buradan çıkartabileceğiz mi? Çok zor. İşte buranın sınırı kalkmasaydı şimdi çatır çatır kara iksirleri alıp basardık. Şimdi bir tane alabiliyoruz. Sınırsız zamanlarını özleyeceğiz. Şimdilik böyle kalacak. Devam edelim. yirmi sekiz kupalık bir köy buldum. Direkt kartalın arka tarafına indireceğim. Koruyucuyu kullanmadan oraya indirebilir miyim? Kasırga oradadır büyük ihtimalle. Koruyucuyu kullansam mı? Şurada boşluk varmış.
Zehir görmeden indirmem lazım. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Şu beş. Bina zaten bakımda ama indireceğiz. Şu altı. Koruyucunun özelliğini bırakmamız güzel oldu. Oba, orada eksik gelmişiz. Sıkıntı yok, devam. Kraliçe dışarıdan gider. Bakalım ne yapabileceğiz. Kral koruyucu. Şimdi şifacılar. Kırıcıya şimdilik ihtiyaç yok. Hadi. Sağa dönme kraliçe. Koruyucunun özelliği. Şampiyonu göndersem zehir kulesi var orada. Arkada kral var. Şöyle hemen şampiyon. Diğer kırıcıyı da gönderdim ama zehir yedik orada bir. Çok eksik ya ordu. iki üç tane elektrotitan olsaydı iyiydi. Orduyu beklemeyi unutmuşum. Şampiyonun kalkan. Neyse, bu kadarıyla alabileceğimizi alalım artık. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Şuradan okçu kulesine göndereyim. Monolit var. Çok cehennem kulesi var. X L R var. Süre yok. İlerle bakayım. Ordu full olsa zaten her türlü max'tı. üç demiştik. Kraliçenin özelliğini kullan artık. Süre yetmeyecek zaten. Monolit de görecek zaten. Neyse, yirmi sekizin iki yıldızını alırız şimdi. iki yıldız yüzde seksen dokuz.
on sekiz falan alırız. on dokuz. Güzel. Kaç eksik kaldı? elli sekiz. İki saldırıda tamamlarız biz bunu. Galiba. otuz bir kupalı güzel bir köy buldum. Ordumuz tam mı tam? Tamam, sıkıntı yok. Oo, bütün yaş pastaları falan toplamış. Güzel bir koleksiyoner arkadaş. Rocco. Şimdi buraya var ya, eğer ki koruyucu sindirebilirsem şu cehennem kulesi kartalın o tarafa falan mükemmel bir temizlik olur. Deneyelim hemen. Bir görünmezlik. üç dört beş altı. Binaya dön. Vur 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 vur. Vurun lan. Lan az bir canı kalacak bak. Gayret. Vuramadık. Korucumuzun özelliği var. Kraliçe. Şifacılar. Bombacı. İkinci bombacı. Korucunun özelliğini direkt kullanıyorum. Orada balonlar çok sıkıntılıydı. Kralı gönderdim. Direkt özelliğini bastım. Merkeze şampiyon. Kraliçe de döndü ya. Bayılt binayı, bayılt binayı. Şampiyonun kalkan. Çok zora girdi. Bina düşse her türlü üç yıldız alacağız. Vallahi bile ikidir. Kıl payı kaçırıyoruz ya. Az önce orada eksikti zaten. Mola verdik geldik, hala bu süper okçular böyle. Devam ya. Çok da güzel noktaya indirmiştim. Korucuya basmasam olurdu aslında ama balonlar geldi. Balonlar tek seferde orada elektro titanları mahveder diye şey yaptım. Allah Allah.
Şunları da atayım mı? Ordu karışmasın. Geri döndük ama kötü döndük. Son saldırıya gidelim bakalım. Gerçi son saldırıda da çıkamayız efsaneye. İntikam falan var mı? Bir yoklayayım bakayım. Burayı üçlersek efsaneye geri döneriz. Yıldırım depremli orduya geri dönmek istiyorum. Süper Okçu'dan artık gerçekten sıkıldım. Koruyucuyla göndereyim. Şu bir. Şu iki. Bu üç. Şu dört. Şu beş. Şu altı. Daha da affetmem yani ha. Vallahi bu kadar basit köyü döşleyemezsek. Hiç geri dönmeden dükkanı kapatalım gidelim. Titanlar önce bir sağa baktı, gitsek mi gitmesek mi diye. Vazgeçtiler sonra. Kral. İç duvarda kralım. Dış kulvardan kral, iç kulvardan elektro titanlar ilerleyişini sürdürüyor. Kraliçe valla zopalık ya, zopalık. P U B G oynuyor sanki, duvarın arkasına saklanıp da sıkıyor. Haydi bakayım. Yürüyün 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 yürüyün. Şuradan kralı içeri alalım. Kralın özelliğini basalım. Duvar açtım, kral duvara vuruyor. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şampiyona gerek yok. Abi okçuyu attım. Okçu nereye gitti bakın. Önde altın deposu var. T en sağdaki altın madenini gördü. Oğlum bu nasıl bir algoritma ya? Valla enteresan enteresan işler. Önünde altın deposu var. Ta en sondaki altın madenine gitti. Artık kara iksir toplayınca şampiyonu gönderip kahramanlar kitabını bitiririz. beş bin on kupaya çıkış yaptık.
Efsane Lig'e de katıl diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun, efsanelik bula dursun. Biz de yavaştan videoyu sonlandıralım. Geri dönüşümüzün şerefine bir tane like atarsanız çok sevinirim. Güncel Clash of Clans haberleri içinse kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
This is the moment we rise. This is the moment we rise. We are the best of the best. We will not back down.